Evet, Muhammed transferi bir ay gibi uğraştık. Ee, onu da son gün burada imzaladık kendisiyle. Kulübüyle e, zaman zaman iki üç sefer yönetim değişti kulübünde. Onun için e, tam birinden pazarlığı bitiriyoruz. O yönetim gitti diyorlar. Kayyum atandı diyorlar başkalarından ama buradan da e, Galatasaray'ı e, seçtikleri için, Galatasaray'a ve Türkiye'ye vermek verdikleri için e, kulübüm ve şahsım adına kendilerine teşekkür ediyorum. Çok iyi bir futbolcu, çok değerli bir futbolcu. Mostafa Mohamed geldi geleli, e, oynadığı üç maçta da üç gol kaydetti. Bir an önce yedi gol daha atıp da e, çocuklarına kavuşmasını diliyorum. Kendisi de bununla çok heyecanlı. E, dün önceki gün yine e, beraberdik, e, bana geldi burada sohbet ettik. Dedim bir an önce on golü hazırla, e, hemen çocuklarını aldıralım dedik. E, Galatasaray için çok çok e, değerli bir futbolcu. İnşallah ileride Galatasaray Muhammed'den çok büyük bir transfer bedeli elde eder.